Tunceli Valiliği olarak ilimizin doğal güzelliklerini ve ekolojik zenginliğini korumak amacıyla çevre temizliği ve çevre sağlığı konusunda kararlılıkla yeni adımlar atıyoruz. Tunceli, Munzur, Ovacık ve Pülümür vadileri başta olmak üzere doğasıyla, akarsularıyla ve temiz havasıyla ülkemizin en değerli çevre alanlarından biridir. Bu doğal mirasın korunması hepimizin ortak sorumluluğudur. Yeni yönetmeliklerle birlikte köylerimizden mezralarımıza, vadilerimizden mesire alanlarımıza ve kent merkezimize kadar bütün bölgelerimizde çevre ve insan sağlığını koruyacak önlemler uygulamaya konulmuştur. Bu kapsamda her türlü atıkların toplanması, taşınması, bertaraf edilmesi artık belirlenen usul ve esaslara göre yürütülecek, düzenli denetimler yapılacaktır. Çevre kirliliğine yol açan her türlü davranış ve eylem, her ne şekilde tespit edilirse edilsin, kişi veya kurum ayrımı gözetmeksizin ilgili mevzuat ve yönetmeliğimiz çerçevesinde idari yaptırımlar uygulanacaktır. Atıkların dere, vadi ve orman yol kenarlarına dökülmesi, konteyner dışına çöp bırakılması, her türlü atıkların gelişigüzel çevreye atılması kesinlikle yasaklanmıştır. Belediye Meclisimizle İl Genel Meclisimiz tarafından alınan kararlar doğrultusunda yürürlüğe giren bu yönetmelikler sadece bir idari düzenleme değil, aynı zamanda gelecek kuşaklara daha temiz ve daha yaşanabilir bir Tunceli bırakma iradesinin tam da ifadesidir. Vatandaşlarımızın bu konuda duyarlılık göstermesi, çevreye sahip çıkması ve yönetmelikte verilen kurallara titizlikle uyması büyük önem arz etmektedir. Çevremizi ve doğamızı korumak aslında kendi sağlığımızı, geleceğimizi ve çocuklarımızın yaşam hakkını korumaktır. Hep birlikte doğamıza, suyumuza sahip çıkalım.